Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü videomda çıkacak olan eşyalara bakalım. Evet, bunlar İstanbul'un hatıra kitabı olarak basılmış resimli kartpostalları bir araya toplamışlar. Bir yani Almanca, İngilizce, Fransızca yazıyor. Şimdi böyle bakarsak bu kitapta hızlı geçeyim. Renkli, renklendirilmiş, baskılı İstanbul'un kartpostallık resimlerini görüyoruz. Biraz çabuk geçeceğim. Çünkü detaylı e, uzun sürer. Halkımız sabır fazla <laughs> bulunmuyor. Yani sabırsız insanlar, ben de bilmiyorum. Biraz o yıllara gitmiş gibi oluyor insan resime biraz detaylı baktığı zaman. Galata Kulesi'nin yüzlerce böyle resimleri vardır. Aynı şekilde Dolmabahçe'nin, Ortaköy Camisi, Göksu galiba Anadolu Hisarı'nda, Boğaz, Yalılar, adalarda Rumeli Hisarı, Avrupa kısmında Haliç'in ucundaki Cendere, Kağıthane'nin oradan gelen dere, nehir gibi insanlar oraya dinlenmeye gidermiş bin sekiz yüzlü yıllarda. Ayasofya'nın içi bin dokuz yüz beşleri diyebiliriz. Şimdi Alman Çeşmesi, Hipodrom bölgesi, arkada tabi Sultanahmet'in eseri, Dikili Taş, Eyüp mezarlığının orası, yani türbelerin bulunduğu yer, dervişler, Hamidiye geçiyor, Yıldız Sarayı, ee, hangi selamlık olarak? Evet, Reşat, Sultan Reşat bu.
İkinci kitaba bakalım. Bu, bu da aynı o şekilde renksiz olarak basılmış güzel bir eser. Değişik yönlerde çekilen Eminönü mesela, Yeni Cami, Beyazıt Meydanı, Rumeli'nin üst tarafı. Karşı tarafa baktığımız zaman hep boş. Anadolu Hisarı, Eyüp Camii'nden çekilen Haliç'in boydan boya gö- görüntüsü. Pieloti diyorlar. Bu da galiba Beyazıt Kulesi'nden Eminönü'nü çekmişler. Pazarın içiydi. Yani insan baktıkça o yıllara gidiyor. Şu manzara mesela çok güzel. Kıraathanede nargile içenler, tütün modaydı. İtfaiyeciler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle tarihimize ait bilgiler, kitaplar. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.